Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 23 senelik yaşamı içerisinde Kur'an-ı Kerim hayatın içine inmiştir kıymetli kardeşlerim. O hayatı yok sayarak Kur'an'ı anlayamazsınız. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımıyla ilgili iftira atıldığını bu kürsülerden çokça ifade ettik. İfk olayı diye tarihe geçen Beni Müstalik gazvesinde Peygamberimiz eşi Ayşe validemizi de sefere götürüyor. Sefer dönüşünde bir yerde mola veriyorlar. Ayşe validemiz topluluktan uzaklaşıyor, kolyesini kaybediyor, tekrar onu aramaya koyuluyor. Biraz gecikince geldiğinde topluluğun orayı terk ettiğini görüyor. Ve ne yapacağını şaşırmış bir vaziyette beklerken kervanın geride kalanlarını toplamak üzere vazifelendirilmiş olan bir şahıs orada görünüyor. Onunla birlikte onun devesine biniyor ve Medine'ye geliyor. Bunu görenler özellikle Müslümanlar arasında her türlü olumsuzluğun ortaya çıkması için can atan bir kesim var, iftira atıyorlar. Konu ayrıntılı ama meselemiz bağlamında konunun ayrıntısına girmeden şu iki noktaya işaret etmek istiyorum. Bu mesele bir ay boyunca Medine sokaklarında yankılanıyor. Dünyanın en erdemli insanı olan alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa'nın hanımını zinayla suçluyorlar. Dünyanın en iffetli kadını olan Hazreti Ayşe validemizi zinayla suçluyorlar. Şimdi bize bazı şikayetler geliyor fetva vazifemiz bağlamında. Şu yakarışla karşılaştığımı hatırlıyorum. Benim gibi adama bu yapılır mı diye başlıyor söze. Sen kimsin? Peygamber gibi birine yapılmış. Sen kimsin? İşte patronundan gördüğü, kocasından, karısından gördüğü, komşusundan, abisinden, annesinden, babasından, evladından gördüğü olumsuzluğu ifade ederken ben şöyle şöyle yaptım, benim gibi bir adama bu yapılır mı diyor ya, sen kimsin? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a yapılmış. Sen kimsin? Hazreti Ayşe validemize yapılmış. Sen kimsin? Yusuf Aleyhisselam'a neler yapılmış? Sen kimsin? Nuh Aleyhisselam'a karısı neler yapmış? Lut Peygamber'e karısı neler yapmış? Sen kendini hangi seçkin, özel konumla konumlandırıyorsun ki öyle musibetlerden uzak, sıkıntıdan uzak, bir elin yağda, bir elin balda bir hayat arzusu içerisindesin. Bu ayrı bir mesele. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim hayatın içine inmiştir. Bir gün Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve Peygamberimiz Ayşe validemizle otururlarken bu meselenin çok hararetli bir şekilde Medine'de konuşulduğu bir dönemde Peygamberimiz diyor ki ya Ayşe, biliyorum sen böyle bir şey yapmadın ama gerçekten olmadı değil mi diyor. Ayşe validemiz diyor ki ben kendimi size aklayacak değilim. Beni Allah aklasın diyor. Ve bunun üzerine ayetler nazil oluyor. Yani ayetler hayatın akışı içerisinde yaşamın üzerine yağmur gibi akıyor. Siz bu hayatı, yaşamı, o tarihsel dilimi ortadan kaldırdığınızda Kur'an'a sadece metin muamelesi yaparak anlayamazsınız. Onu başka yerlere çekersiniz. Kur'an'ı kendi bağlamından, zemininden koparmış olursunuz. Bir diğer husus,